Arkadaşlar, bu tarifi yaptıktan sonra isterseniz tamamını pişirmeyebilirsiniz. Yarısını dip frize, yarısını da fırına atabilirsiniz veya hepsini dip frize atıp ne zaman canınız isterse istediğiniz miktarda çıkarıp pişirebilirsiniz. İlk önce elmalı iç harcımızı yapmakla başlayalım. beş adet elmamı böyle bu şekilde rendeledim arkadaşlar. Soyup rendeledim. İçerisine yarım çay bardağından biraz fazla toz şeker atıyorum. Ve bir tatlı kaşığı da tarçın ekliyorum. Bunları ocakta bir güzel suyunu güzelce çekene kadar pişireceğim. Ve pişerken hamurumuzu yapmaya başlayabiliriz. Karıştırma kabıma böyle yarım eritmiş olduğum yüz gram tereyağımı koyuyorum. Tam eritmedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece yumuşatmış oldum. Bir adet yumurtam var. iki yemek kaşığı dolusu yoğurt ve bir çay bardağı sıvı yağ var. Sıvı yağımı da ekliyorum. Bunları ilk önce birlikte birazcık karıştıracağım. Güzelce karıştı. Şimdi ilk başta iki su bardağı un ekliyorum. İhtiyaca göre ekleme yapacağım. Burada da bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozum var. Tam olarak un miktarını sizlere yazacağım arkadaşlar. İlk önce bu iki su bardağını yedirelim güzelce. Hamurumun kıvamı çok güzel oldu. Sadece iki buçuk su bardağı un yeterli geldi. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurdum. Arkadaşlar, hamuruma şeker katmadım. İsterseniz bir dolu yemek kaşığı pudra şekeri ekleyebilirsiniz. Servis ederken bolca pudra şekeri serpeceğim için bir de elmanın içine katıyorum. O yüzden ekstra tatlılık vermek istemedim. Ama dediğim gibi isterseniz hamurunuzun içerisine bir dolu yemek kaşığı şeker ekleyebilirsiniz. Elmalarımı güzelce pişirdim. Suyunu çektirdim, soğuttum. Şimdi cevizimi ekliyorum arkadaşlar. Cevizi de e, tercihen bir çay bardağı ekleyebilirsiniz. Ben de galiba öyle eklemiş olacağım. Bakın bir çay bardağı eklemiş oldum. Yeterli.
Karıştırıp iç harcımızı doldurmaya, şekil vermeye başlayabiliriz. iki adet yağlı kağıda ihtiyacımız var arkadaşlar. Yağlı kağıdımızı bu şekilde seriyoruz. Üzerine hamurumu koyuyorum. Hamurumu tamamını bir seferde koydum arkadaşlar. Üzerine de bu şekilde bir tane daha yağlı kağıtla kapatıyorum. Şimdi mümkün olduğunca kenarlara yaya yaya hamurumu açmaya başlıyorum. Oklava veya merdane ile. İlk önce böyle yaparsanız daha kolay olacaktır. Daha sonra üstünde gezdirirsiniz. Çok ince bir hamur olsun istemiyorum arkadaşlar. Rulo yapacağımız için ne ince ne de kalın, yarım santim olması yeterli olacaktır. Kenarlarını düzelte düzelte tam yağlı kağıdın boyutunda açtım arkadaşlar hamurumu. Şimdi üzerine açıyorum yavaşça. İsterseniz buradaki fazlalıkları hafiften düzeltebilirsiniz. Daha sonra içlerini tekrar elma ile doldurarak yaparsınız. Çok az bir şey oluyor zaten. Şimdi üzerine her tarafına eşit gelecek şekilde elmalı harcımdan sürüyorum. Arkadaşlar, bu tarifi yaptıktan sonra isterseniz tamamını pişirmeyebilirsiniz. Yarısını dip frize, yarısını da fırına atabilirsiniz veya hepsini dip frize atıp ne zaman canınız isterse istediğiniz miktarda çıkarıp pişirebilirsiniz. İç harcınızı yayarken hamuru ezmemeye dikkat edin arkadaşlar. Böyle güzelce yaydıktan sonra oluşturduğumuz şekli hep beraber göreceğiz.
Aynı bu mantıkla elmalı değil de havuçlu yapabilirsiniz, incirli yapabilirsiniz veya çikolatalı yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz öyle şek-, bu şekle uygun doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ama ne zamandır ben de elmalı kurabiye yapmıyordum. Çok da severim. Birlikte bu şekilde yapalım istedim. Güzelce hamurumun üzerine iç harcımı yaydım. Eşit bir şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş kıvırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ne kadar ince kıvırırsanız o kadar hoş bir görüntüsü olacaktır spiral yaparken. Bir yandan tabii yağlı kağıdı çevirmeyi unutmayın. Hamurun her iki tarafını da güzelce rulo olarak çevirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan ikiye bölüyorum. Bu aşamada dondurucuya atmak isterseniz böyle bu şekilde de atabilirsiniz. Saklaması daha kolay olacaktır streçleyip. Ama isterseniz de dilimledikten sonra da yapabilirsiniz. İlk önce ortadan ikiye bölmek istiyorum. Tabii bunu buzdolabında bekletip yaparsanız şekliniz çok daha güzel olacaktır. Ben son halini de bugün sizlerle paylaşabilmek için biraz sabırsızlık yapıyorum belki de. Çok bereketli bir kurabiye, kıyır kıyır, çok lezzetli. Herkese tavsiye ederim. Ve tabii ki elmalı olduğu için zaten lezzeti tartışılmaz. Özellikle hamurunu bayatlamayacak bir hamur olarak hazırladım ki herkes rahatlıkla yapsın. Burada asıl püf noktası bu arkadaşlar. Mümkün olduğunca lütfen elmalarınızı pişirirken kurutun. Çünkü kuruttuğunuz zaman kolay kolay elmalı kurabiyeleriniz yumuşamaz. İçinde nem kalmayacağı için. İlk önce dondurucuya ayıracak olacağım elmalı kurabiyelerimi diziyorum bu şekilde.
Dediğim gibi bu aşamada ilk önce dondurursanız dilimlemeniz daha kolay olacaktır. Bir rulosu dondurucuya, diğer rulosu da fırına girecek. Evet, dondurucuya girecek olan elmalı kurabiyelerim hazır. Bunları böyle dip frize atıp bunları da tepsiye koyacağım. Kenardan artan hamurlarımı da böyle minik minik cevizli olarak yaptım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kurabiyelerimizi pişirmeye başlayabiliriz. Evet, kurabiyelerim gördüğünüz gibi fırından çıktı. İlk sıcaklığını da saldıktan sonra artık pudra şekerimizle buluşturabiliriz. Bu şekilde bolca pudra şekeri serpelim. Çünkü hamurumuzda şeker yok. Ve, e, servisten hemen önce aslında pudra şekerini serperseniz kurabiyeleriniz daha uzun süre kıyır kalıyor. Bunu da bir püf noktası olarak belirteyim sizlere. Bolca serptim. Şimdi hafiften tepsimi sallayacağım. Alt kısımlarına da pudra şekeri bulaşsın istiyorum çünkü. Şimdi servis tabağımı alabilirim. Servis tabağına aldım. Bir tanesini sizler için bölelim. İçini de göstereyim sizlere. Kıyır kıyır böyle içi bol malzemeli nefis bir kurabiye oldu arkadaşlar. Soğudukça daha kıyır olacaktır. Dediğim gibi sizler de böyle dondurucuya koyup istediğiniz miktarda çıkarıp taze taze yapabilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere.